Merhabalar. Bugün sizlere hem karne vlogu hem de e, karne gününden bir önceki gün vlogunu çekeceğim. Bugün e, günlerden on beş Ocak iki bin yirmi altı ve e, karne gününden bir gün önce. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere evde normal günlük işlem yapacağım. Saat kaçmış? Saat saat on iki kırk dört. Şimdi ilk önce yatağımı toparlamakla başlayacağım. Şöyle yatağım. Böyle. Şimdi hemen toplayıp geliyorum. Geçiş. Evet, geldim, böyle topladım yatağımı, düzenledim. Şimdi masamı toplayacağız. Geçelim. Şöyle. Burası benim tarafım. Kitaplarım ve çok karışık. Şimdi birlikte düzenleyeceğiz. Sizi ilk önce ayarlayayım. Şöyle panomu düzenleyeyim. Geldim. Şimdi bunu kaldırıyorum yukarı. Hani bu çöpü katlayıp kenara koyacağım. Bu ablamın çantasını hemen kapatıp kenara koyuyorum. Şimdi şöyle bardak var. Bunu götüreceğim. Peçetemi katlayayım. Rüyasında beni arıyormuş. Ve şurasını şöyle ve burada bir tek dosyam kalıyor. Şöyle hatta kalemlerimi de şu çok karışık kalemliğime koyuyorum. Bunu yukarı kaldırıyorum çünkü ablamın simli ojesi. Geride böyle dosyam kalıyor. Hatta sizlere dosyamı göstereceğim. Bir dakika. Hemen geliyorum. Allahu Ekber. Heh, hemen geliyorum. Şimdi böyle hemen yerleştirelim sizi. Şöyle. Olmuyor. Ayarlandı. Şöyle. Bunları şöyle çekmek zorundayım. Yerleştirebilmek için. Heh, şöyle. Kontrol. Okey. Şimdi benim dosyam şöyle. Hem Katseye hem Blackpink var. Dosyanın içinde ilk önce Katseye'ın fotokartları geliyor. Böyle.
Böyle sonra Blackpink'e geçiyor. Hatta şu Instagram fotosunu ablamla, ablamdan aldım. Hı, geldim. Böyle küçük bir dosyamı gösterdim. Şimdi madalyam var. Bunu kenara asıyorum ben hep. Tek, tek altın madalyam. Yüzmede aldıydım. Gir artık. Sabrım sınanıyor. Şöyle. Gir. Artık çok geniş olduğu için sığmıyor kitaplığıma. Şunu da geri kaldırayım. Masam tertemiz oldu. Hı, ayarladım. Şimdi birazcık bunu devam ettireceğiz ama ondan önce işaretlemem gereken şeyim var. Şöyle ön arkalı bak. Ocak böyle hem hem de böyle. Biz on altısı yok. Biz on beşindeyiz evet. Şimdi bir tükenmez kalem bulmalıyım. Hı. Bir tane tükenmez kalem. Yazıyor mu? Kağıt alayım. Nasıl yazmıyordur? Aa, kalem yazmıyor. Bir tane daha. Heh, yazıyor bu. Şimdi silelim. on iki pazartesi, on üç salı, on dört hatta dün sinemaya gittik ama çekemedim onu. on beşi de bu, bugün. Bugün on beşi. Şimdi arkadan da işaretleme yapacağım. Burayı işaretledim. Şimdi buradakileri yapayım hemen. yedi, sekiz, dokuz, on bir. En son beşine, beşine kadar işaretlemişim. Sonra hiç işaretlememişim. Aha, dur, Perşembedeyiz. Neredeyse Perşembeyi de yapıp kapatıyorum. Geri bırakalım. Şimdi şöyle kalemlerimizi toplayalım. Şu anlık böyle. Neyse, bunu yapmaya başlayınca ben tekrar kamerayı açarım. Şimdi bu kadar. Sonra zaten daha listem var. Kitap okuyacağım. Sonra dinleneceğim. Oho, daha bir, bir sürü işim var. Şimdi bir işim var, yani namaz kılmaya gideceğim. Halledeyim geliyorum. Bakın şurada da adım yazıyor. Kendim yaptım. Tüm her şeyi kendim yaptım. Arkadaşlar burada bulmaca çözüyorum.
Geldim.
O yüzden boş şeyler anlatılır.
Ee, şimdi planım şu. Şu anda odada boş oturuyorum.
O yüzden bu kadar devamı getir.
Oh, arkaya geçeceğim. İnşallah geç kalmam. Amin. Geç kalırım diye korkuyorum. Sınıfımız zaten bir taraftan gözüküyor. Eğer beni görüyorlarsa ben rezil ki. <laughs> Nereye gidiyorsun Nisa? Aga be. Şansıma tüküreyim ya. Bir daha var. Büyük sıkıntı var. Neyse arkadaşın yanına gideceğim. Hani böyle takılıyorum. Daha hiç almadı. Favori hocamı da bulamıyorum. Favori öğretmenim kayıp. Neyse. Şimdi arkadaşımın yanına gidiyorum. Bye. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Tabii ki ablamın takdir aldım. Mutlu mutlu gidiyorum. Yeah. Mutluyum. I'm so happy.
Şimdi arabaya gidiyoruz. Tabii ki de takdir aldım. Ablanız hiç teşekkür eder mi? Aha, annemi gördüm. Şimdi gidiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda bay bay.